Herkese merhabalar. Bugün sizlere kıyır kıyır tam ölçülü enfes kandil simidi tarifim var. Bunun için 250 gram tereyağı, 100 milim 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı pudra şekeri, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı mahlep, 1 yemek kaşığı sirke ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. 1 paket kabartma tozu. Kontrollü şekilde un ilavesi yapalım. Hamurumuzu yoğuralım. Toplam 4,5 su bardağı un kullandım hamura. Ele yapışmayan, kolay şekil alabilen bir kıvamda. Kenarlarından bu şekilde birleştirelim. Tüm hamur bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Yarım çay bardağı pekmez, yarım çay bardağı suyu ekledim. Açalım. İlk olarak pekmezli sulu karışıma, daha sonra susama bulayacağım. Yağlı kağıt yerleştirmiş olduğumuz fırın tepsisine alalım. Kandil simitlerine şekil verdim. Önceden ısıtılmış 160 derecede kontrollü şekilde üzerleri kızarana kadar pişirelim. Kandil simitleri pişti. Şu an enfes kokuyor. Muhteşem oldu. Enfes, kıyır kıyır, günlerce bayatlamayan muhteşem lezzet. Hemen dokusuna da bakalım. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.